Milas Ülkü Ocaklarında Gönül dönemi başladı. iki bin yirmi dört yılında Ocak Başkanlığı görevine getirilen Mahmut Kiriş görevi iki bin on altı iki bin yirmi bir yılları arasında Ocak Başkanlığı yapan Hayrettin Gönül'e devretti. Ülkü Ocakları Muğla İl Başkanı Ali Aksoy, M H P Milas İlçe Başkanı Tunahan Ongün ve çok sayıda partilinin katılımıyla gerçekleşen devir teslim töreninin ardından Milas Ülkü Ocaklarında Hayrettin Gönül dönemi ikinci defa başlamış oldu.
Yani biz Ülkü Ocaklarında her zaman kardeşlerimiz söylediğimiz şey bu. Kimsenin lafına sözüne değil. Siz partililerimiz, siz büyüklerimizsiniz biz. Onlara hatası, yanlışı, kusuru olabilir. Affedici olun, öğretici olun düzgün bir şekilde. Ve her zaman onlara manevi olarak da desteğinizi esirgememenizi rica ediyorum.